Arkadaşlar, oyuna gireli 2 dakika olmadı. Büyük ihtimalle şu gördüğünüz aranan bayan çar beni gölge gibi takip ediyor. Oyuna girişimi muhtemelen görüyor. Yani rütbeli birisi. Büyük olasılıkla. Benim girişimi çıkışımı tahmin ediyor. Benim buraya geleceğimi de görüyor muhtemelen. Çünkü ben gelmeden orada bitiyor. Guatemala'ya gidiyorum, orada bitiyor. Karanlığa gidiyorum, orada bitiyor. Yani anında geliyor bu çar. Şu gördüğünüz aranan bayan çar karakter. Sahibi artık kimse. Büyük olasılıkla rütbeli. Şu an ben herhangi bir yere ışınlanacağım zaman bile direkt oraya gelebilir. Şu an arkadaşlar bakın iyi izleyin. Ben çarlarımı şu an Guatemala'ya alacağım. Guatemala'ya gelecek. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi etrafta maden var. Yani kazmıyor. Amaç belli yani. Benim girişimi biliyor, beni takip ediyor, ne yapacağımı biliyor. Şu an bekliyor yani öyle. Boş boş bekliyor. Diğer CH'lerde muhtemelen kazıyordur. Gerçi de şu an bekliyor yani. Benim çarım. Şu an CH4'te cennetin gözyaşı var. Mahsusdan kazmıyor. O da biliyor aslında orada cennet olduğunu da mahsusdan kazmıyor. Şu an görüyorsunuz değil mi yazıyı? Ya nereye gittin? Ejder burnunda mı? Halbuki o benim burada Guatemala'da olduğumu biliyor yani. Ama mahsusdan bana ejder burnunda mısın diye ayaklar yapıyor. Birazdan damlar. Yani 5-10 dakika kalmaz Guatemala'ya gelir. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi burada zümrüt varmış gibi bu aranan çarın diğer yani aynı kişi bu. Şu an bu CH1'de zümrüt olduğunu sanki biliyormuş gibi eliyle koymuş gibi gelip burada da beni buldu. İlk başta tapınakla başladık. Oraya geldiğimi yani benim oyuna girişimi bu biliyor. Bu büyük olasılıkla rütbeli birisi yani görevli birisi. Oraya gittiğimi görünce orada hemen vurmaya başladı bana. Sonra ben oradan ışınlanıp Guatemala'ya geldim. CH1'de şu anda çarlarla zümrüt kazıyorum. Bakın şu anda madeni çek oğlum. Şu anda bakın orada zümrüt madeni var CH1'de. Yani Guatemala girişinin ilerisinde. Hemen o burada zümrüt olduğunu sen nereden bildin de hemen geldin buraya beni buldun.
Bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani bu adam normal oyuncu değil yani. Yani siz kendinizden bulun. Siz bu oyuncu olsanız benim buraya gelip burada CH1'de zümrüt olduğunu siz nereden bileceksiniz? Veyahut da bu bölgede olduğunu nereden bileceksiniz?